Galatasaray taraftarlarının uzun süredir beklediği bir haber bu. Diagne konusu ne olacak şeklinde West Bromwich'le bir anlaşma söz konusu, nedir detaylar?
Detaylar şu şekilde. Diagne biliyorsun sürekli West Bromwich'e anılıyordu. West Bromwich'e ne zaman transfer edileceği konuşuluyordu. Kiralık mı, satın alma opsiyonlu mu, opsiyonsuz mu, bu detaylar vardı.
Evet.
Ama şu ana kadar öğrendiğimiz net detay sabah Fanatik Gazetesi'nden Metin Karabaş da verdi bu haberi. Diagne sponsor hastanenin, Galatasaray'ın sponsor hastanesinin West Bromwich için sağlık kontrolünden geçti.
Evet.
Bu sabah saatlerinde sağlık kontrolünden geçti West Bromwich için ve sonrasında da tabii ki İngiltere'ye gidip anlaşmayı yapmasını bekliyoruz. Kiralama formülü var. Sezon sonuna kadar kiralık, daha sonrasında ise satın alma opsiyonu mu opsiyonsuz mu onu tam netleştiremedim ama yaklaşık bir 10 dakika içerisinde o da gelir bize.
Kiralık mı? Hı hı.
Ama şu da bir gerçek. Şimdi Diagne'yi transfer ediyorsun, izin veriyorsun. O zaman birini alman lazım. Birini de alman için de neler yapman lazım? Onları da konuşalım mı şimdi yoksa ilerleyen dakikalar mı Serhan?
Konuşacağız çünkü onunla ilgili farklı gelişmeler de var şu anda.
Sadece şu an için net bilgi, Diagne West Bromwich için sağlık kontrolünden geçti sabah saatlerinde ve daha sonrasında ise bugün ya da en geç yarın İngiltere'ye gidip imza atmasını bekliyoruz.
Sağlık kontrolünden geçti. Anlaşma tamam. Şu anda sezon sonuna kadar kiralık gibi görünüyor. Opsiyon olup olmadığını öğreneceğiz.
Tabii.
Ancak bugün ya da yarın Diagne'nin artık İngiltere'ye gitmesini bekliyoruz.
Evet, Diagne'nin İngiltere'ye gitmesini de en azından şu açıdan Galatasaray'ın elini rahatlattı. Çünkü sonuçta finansal fair play var ve sonrasında da bir transfer yapması lazım.
Çünkü ciddi bir maliyet.
Yani Diagne'nin transfer edilmesi diğer futbolcunun gelmesi anlamına geliyor benim için.
Peki. Şimdi o futbolcuları da konuşacağız ama bilgi bu Mehmet Emin Uluç. Nasıl yorumlarsın?
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun hem Galatasaray hem Türk futboluna, hepimize. Ben daha önce de kiralık gönderildiğinde şöyle bir ifade kullanmıştım. Mümkünse sözleşmesine bir madde koyulsun. Türkiye'ye girişi yasaklansın diye. Yine aynı fikirdeyim. Ben
En son bilgi de şeymiş, Diagne kiralık 800 bin euro ve opsiyon olacak ama West Bromwich kümede kalırsa düşerse opsiyon kullanılmayacak şeklinde bilgi geldi ama bu ilerleyen dakikalarda tam net olarak gelecek bize bilgisi de.
İnşallah gider West Bromwich'i kümede tutar diyelim o zaman biz de.
Peki düşmezse zorunlu mu?
Değil.
Ha, değil.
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 Peki.
Şart var işte orada zaten. İnşallah diyorum ki orada iyi bir şeyler yapar. West Bromwich'i kümede tutacak performans sergiler. Bir daha da geri gelmez. Bu Diagne Galatasaray özelinde değil. Türk futbolu ve benzer profildeki oyuncular için düşüncem budur. İnşallah bir daha böyle çileler yaşamaz hiçbir takımımız. Yani bu kadar para, bu kadar vurdum duymaz kafası futbol dışında olan oyuncularla sözleşme imzalanmaz.
Yok, kafası son zamanlarda düzelmeye başlamıştı. Yani oynadığı futbolla kendini İleriye götürmekle, en azından topa gitmekle, aktif hale gelmekle bence şimdi hani gidenin arkasından iyi konuşmak.
Abdurrahim Albayrak'a 15 milyon euro bonservisi olacak açıklamasını dahi yaptırdığını düşünürsek.
Yok, ben gidenin arkasına değil, ben Diagne buradayken de aynı şeyleri söylüyordum ki
Yok yok, ben kendim açımdan söylüyorum. Ben de sonuçta Diagne'yi en çok eleştiren insanlardan birisiydim. Niye birisiydim? Çünkü Falcao'nun birinci forvet olduğu yerde sakatlıktan sonra seni forvet yapmıyorlar, Babel'i forvet yapıyorlarsa kendini bir çek etmen lazım şeklinde konuştum. Ama şu an baktığımız zaman Diagne gidince Diagne'nin yerine yepyeni birisi alınması lazım. Muhteşem bir insan futbolcu alınması lazım. Diagne'yi aratmayacak futbolcu olması lazım. Çünkü Galatasaray daha önce bunun sıkıntısını yaşadı. Ne zaman yaşadı? Gomis'i çıkartınca, elden çıkartınca ne oldu? Diagne'ye gitti. Diagne'den de 13 milyon euroluk bir sıkıntı yaşadı yani.
Tabii.
orada şu var, birisini alman lazım. Aldığın adamın daha iyi performans sergilemesi lazım. Bırak Gomis'ten sonra hemen gelmedi biliyorsun Diagne. Uzun süre golcüsü oynamak durumunda kaldı Galatasaray. Sonradan <clears throat> Diagne şekerini yedi diyelim orada, kibar ifadeyle şeker olsun o Diagne. Benzer durum aslında Beşiktaş yaşadı. Beşiktaş Cenk Tosun'u sattı. Tarihi bir rakama. Yerine de kağıt üstünde doğru adam Wagner Love'u aldı ama hayal kırıklığı yaşattı.
Wagner Love'u aldı.
Yani sen şimdi Diagne'yi satıp da yerini doldurmazsan ya da doldurduğun adam Diagne'yi aratan performans sergilerse o zaman da tartışılırsın.
Bu arada
Ama işte buradaki en ince nokta ne biliyor musunuz? Buradaki en ince nokta şu.
Maliyet hesabında.
Çünkü daha önce böyle bunun sıkıntısını yaşadın. Gomis'i satarak forvetsiz kaldın. Bence ikinci bir sıkıntı yaşayacak bir durum yok. Ve ona göre de eylem planı yapılmış. Transfer de demek ki ramak noktasına gelmiş ya da bitmiş, bitmeye yakın bir transfer var. İlerleyen dakikalarda konuşacağız değil mi?
birazdan konuşacağım.
Tamam.
Diagne ile ilgili son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi biz çok fazla eleştirdik, çok fazla tartıştık. Ama şimdi Premier Lig takımlarının da ligin hangi neresinde olduğu da önemli değil. Çok kolay oyuncu almadığını da biliyoruz bir taraftan. Çok kolay transfer yapmadığını da biliyoruz. Peki bu durumda bir Premier Lig takımının Diagne'yi istemesi ve alması sonuç itibarıyla nasıl yorumlanmalı acaba? Yani mutlaka gördükleri bir şey var orada.
Demek ki biz son zamanlarda Diagne'deki kıpırdanmayı gördük. Onlar da daha yakından görmüşler. Diagne'nin de iş yapacağını düşünüyorlar ki ben de Diagne'nin Premier Lig'de iyi iş yapacağını düşünenlerdenim. Çünkü o hızlı futbolu, o böyle agresif futbola daha fazla uyum sağlayacağını düşünenlerdenim.
Yani Türkiye'ye sağlayamadı, Premier Lig'e mi sağlar diyorsun <laughs> Serhan?
Türkiye Premier Lig meselesi değil o.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bak,
Takım meselesi. Takımın oyun formatıyla ilgili bir şey.
O zaman West Bromwich'e mi?
Kasımpaşa'daki adam ya olabilir. Kasımpaşa'daki adam futbolu mu bilmiyordu yani? Kasımpaşa'da atıyordu da Galatasaray'a gelince futbolu mu unuttu? Değil. Takımın oyun formatıyla ilgili bir şey.
bir de Premier Lig'in en kötü kadrosuna sahip olan bir takım West Bromwich.
Bence o açıdan en azından kurtuluş yolu olarak kurtarmak açısından Diagne'yi alabilir. Ama Diagne'nin şunu söylemek lazım. Ben Diagne'yi işte en son Rize Spor maçından sonra inişi çıkışı periyodu vardı. Sonraki haftalar kırmızı karta kadar da bence iyi bir periyodu vardı. Zaten bence West Bromwich yetkilileri de o maçları çok fazla izlemiş ve daha sonrasına Diagne'nin transferi için onay verdiler diye düşünüyorum.
Peki şimdi Diagne'nin transferi için West Bromwich ile anlaşmaya varıldığına göre bir isimle anlaşma sağlandığı da artık net diyoruz Serhan.
Hı hı.
Sana hemen dönmeden önce Mısır'dan gelen bir haber var, bir bilgi var. Onu aktarmak istiyorum ben. Zamalek sözcüsü İslam Salem'in bir açıklaması olduğu haberi var değerli izleyenler. Denmiş ki Mustafa Muhammed 2 milyon dolar bedelle Galatasaray'a 1,5 yıllık kiralık olarak gidiyor. Sonrasında ise 4 milyon dolar satın alma opsiyonu devreye girecek. Anlaşma bugün sonuçlandırılabilir. Bu mudur Serhan?
Yani Arap saçına dönmüş bir transferdi Mustafa Muhammed transferi ama sonrasından gelen haberler iyi yönde devam ediyor ama şu an hala da ben bitmiş olarak görmüyorum. Ama parçaları birleştirdiğiniz zaman da bitmiş olarak da gözüküyor. Yani çok aslında bilgi kirliliği var. Gerçekten çok kötü bir bilgi kirliliği var. Ama buradaki çok önemli faktörler var. Yani burada menajerler faktörü var. Menajer değil bak, menajerler. Yani resmi menajeri var. Ondan sonra kulüp menajeri var. Ondan sonra Türkiye hakları için menajerler var. Yani çünkü çok farklı menajer grupları olduğundan dolayı gerçekten bu transfer Arap saçına dönmüştü düne kadar ve artık Mustafa Muhammed de Mısır'da oynamak istemiyor. Bunu dile getirdi. Artık bırakın beni gideyim.
Zaten artık kadroya da alınmıyor.
Ama yani tabii ki alınmıyor.
Evet, evet.
Zaten dün antrenmana da katılmadı kendisi. Bundan dolayı ihtarname de çekti Zamalek Kulübü. Saint-Étienne'de gideceğini çok fazla düşünmüyorum. Şu anki tek hedefi Galatasaray olarak düşünüyorum.